Herkese merhaba. Bu kanal üzerinde tavsiye etmediğim filmler üzerinde de konuşmak istiyorum. Tabii ki bu tür yapımların üzerinde çok fazla durma amacım yok. Amacım bu tür yapımları, yani tavsiye etmediğim yapımları neden beğenmediğimi olabilecek en kısa yolla anlatmaya çalışmak. Bu video serisinin birincisi bir gerilim filmi The Son. Filmin gerilim dozu yapımın sonuna kadar sürekli yükseliyor ve kapanış sahnesine kadar seyircilerdeki merak ve heyecan duygusunu canlı tutmayı başarabiliyor. Temposu zaman zaman düşse de aralarda eklenen bazı sahnelerle bu açığını kapatmayı başarmış. Peki ben bu filmi neden beğenmedim? Tüm bunlara rağmen, yani filmin kendisini seyrettirebiliyor olmasına rağmen oldukça yetersiz bir senaryoya sahip olduğunu biraz sonra göreceksiniz. Filmde 50 yaşlarında bir ressamın yeni evliliğinden bir çocuğu olduktan sonra yaşadıkları anlatılıyor. Karısı bu doğan çocuğu, bu erkek çocuğu farklı yöntemlerle, sıra dışı yöntemlerle yetiştirmeye çalışıyor. Örneğin çocuğu dışarıya çıkarmıyor, insanlardan kaçırmaya çalışıyor ve karanlık sayılabilecek bir odanın içerisinde büyütmeye çalışıyor çocuğu. Hatta ona tuhaf sayılabilecek yiyecekler veriyor. Bu durum gün geçtikçe daha da tuhaf bir hale bürünüyor ve Lorenzo isimli ressamın dikkatini çekiyor ve ressam artık bir şeyler yapmaya karar veriyor. Filmin konusu kısaca böyle. Ben filmin konusunu iyi bulmakla beraber gerek son derece yetersiz kurgusu ve bence özentisiz finali nedeniyle 10 üzerinden en fazla 5 ya da 6 puan verebiliyorum bu filme. Belirsizlikler yapımın kalitesini düşürmüş. Lorenzo'nun karısının, yani Signy cadısının çocuğun üzerinde deneyler ya da araştırmalar yaptığını anlayabiliyoruz. Ancak bunların ne olduğuna dair ya da onların bakıcıyla beraber neyi amaçladıklarını, çocuğa neden o tuhaf yiyecekleri yedirmeye çalıştıklarını, çocuğun neye benzediğini ki çocuğu bir süre sonra aslında hiç görmüyoruz biz, bu çocuğu neden dış dünyadan bu kadar kopardıklarını, bu gibi soruların cevabını film sona erdiğinde alamıyoruz. Lorenzo herkesin yüzünü tanırken neden kendi çocuğunun yüzünü tanımasın? Bu durum doktorlara tuhaf gelmedi mi? Doktorlar adamın dengesiz tavırlarından ötürü mü ona bu teşhisi koydular? Lorenzo gibi birisi kendisini nasıl ifade edemez? Eve gelen ziyaretçilere bile kendisini doğru düzgün aktaramıyor. Sonrasında polis evi bastığında alt katta adam kapıyı açmaya çalışırken nasıl oluyor da bu kadar dengesiz davranabiliyor? Sigrid ikinci çocuğu nereden buldu? İkinci çocuk en baştan beri mi vardı yoksa sonradan mı ortaya çıktı? Eğer sonradan ortaya çıktıysa onu nereden buldular ve nasıl buldular? Eninde sonunda Lorenzo'nun bunu fark edeceğini düşünemediler mi? Bu çocuğun büyük sırrı neydi? Sigrid'e kocasını öldürüp katil olmayı göze aldıracak bu büyük sır neydi?
Finalde gördüğümüz evi sonradan mı tuttular yoksa en baştan beri yurt dışına çıkıyor görünerek oraya kaçma planı mı yapıyorlardı? Senaryoda cevaplanmayan o kadar çok soru var ki inanın soru dillendirmekten artık sıkıldım. Bu soruları zaten sorma nedenim de senaryonun yetersizliğini ortaya dökmekti. Öyle birkaç kitap göstererek veya Sigrid'in alt katta araştırma yaptığını söyleyerek akıllardaki soruları yanıtlayamayacaklarını sanırım yönetmenimiz anlayamamış. Veya doğrudan seyirciye aptal muamelesi yapılmış. The Son filmi zaman zaman sıkıcı olmasına rağmen kendisini izletebilen bir yapım. Bunu kabul ediyorum, hakkını teslim ediyorum. Film kendisini izletiyor çünkü ne olursa olsun iyi bir finalle akıllarda oluşan sorulara cevap bulabileceğinizi ümit ediyorsunuz son ana kadar. Ama film sonunda ne yazık ki sizi aklınızda oluşan onlarca cevapsız soruyla ortalıkta bırakıveriyor. Yapım sona erdiğinde 1,5 saatinizi boşa harcadığınızı düşünüyorsunuz. Netflix kendi bünyesine düşük kaliteli ve yetersiz bir yapım daha eklemiş.